Şey yaparız. Şunlar.
Sığacıkta 3 tane lira mı var?
Var boynundaki gibiyse tamam, belki bizi böyle falan boncukları yapmışlardır.
Hoş geldiniz. Kadınlar gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Medet abim benim.
Başkanım da.
Merhaba, nasılsınız?
Şükür kavuşturana.
Oh abim benim.
Başkanımı karşıladık.
Tesisin kentimiz için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu,
Evet, biliyorsunuz malumunuz bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Bugün öylesine hadi bugün 8 Mart'ı Dünya Kadınlar Günü yapalım. Bugün de kadınlarımızın günü olsun. Böylesi bir günü kabul edelim dememişler. Bugün mücadeleyle, bugün kadınların vermiş olduğu o emek mücadelesiyle, alın teriyle, tırnaklarıyla kazıyarak, kadınlarımızın emekleriyle kazıyarak elde ettikleri bir gün. Kadınlarımızın toplumdaki yerini daha iyi bir noktaya taşıyabileceklerini çok iyi görüyoruz. Bunun için biraz önce Birlik Başkanımız, Kooperatif Başkanımız da bu konuda sizlere bilgi verdi. Kadın Üretici Birliğimizi kurduk ve kadınlarımız ürettikleri, el emeğiyle ürettikleri emtialarını burada yenilemiş olduğumuz Mevlana tesislerinde ve aşağıda vatandaşımıza sunacaklar ve buradan elde ettikleri gelirle de belki de ailelerine küçük de olsa bir katkı sağlayacaklar ve belki de ailenin geçimini sağlayacaklar. Bu konuda adımlarımızı atmaya devam edeceğiz. Kadınlar olması gerektiği noktaya hem siyasette hem iş hayatında her yerde kesinlikle gelecek. Bunun için de biz elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Bunun yanında biliyorsunuz Mevlana heykelimiz Buca'nın simgelerinden bir tanesi. Geçtiğimiz süreçlerde hep söylüyoruz. Buca'da biz bunu çok yaşıyoruz. Parklarda yaşadık. Çocuk oyun aletlerinde yaşadık. Her yerde yaşadık. Çok ciddi bir vandalizm var Buca'da. Yaptığımız, yani bunların hepsi de kamu kaynaklarından harcanan paralarla yapılıyor. Ve kendini bilmez birkaç birey mi diyelim, ne diyelim, gelip bu kamu kurumlarını, bu güzel tesisi gerçekten kullanamaz hale getirdiler. Ben gerçekten şu anda Buca'da, özellikle Buca'da bu konuda artık bu vandalizme karşı bir dur dememiz gerekiyor. Kendi mahallelerimizde, kendi sokaklarımızda bu konuda sokak parklarımıza, oyun alanlarımıza lütfen sahip çıkalım. Bütün mücadelemiz kadınların toplumdaki hak ettiği yeri alması. Bunun için bu taşın altına elimizi koyduk. Kadın konuk evini, yani kadın sığınma evinin bugün temsili temel atma törenini yapacağız. Keşke kadın sığınma evimize yaptığımız bütün masraflar keşke atiye kalsa da hiç bir kadınımız oraya gelip orada ikamet etmese keşke diyoruz. Ama maalesef hala bu mağduriyetler devam ediyor. Bu mağduriyetler şiddetle de artık şiddetle de yetinmez hale geldiler.
Biliyorsunuz birçok kadınımızı bu konuda hayatını kaybetti. İnşallah bundan sonra artık kadın şiddetinin, kadın cinayetlerinin olmadığı bir gelecek gelir temennisindeyiz.
Buradayız efendim, buradayız. Teşekkürler.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çok değerli bir plaket oldu. Bunu kalbimde saklayacağım.
Ne demek? Ne demek? Ne demek?
Ve son parçayı eklemek üzere, Buca Belediyesi amblemini eklemek üzere Belediye Başkanımız Sayın Avukat Erhan Kılıç'ı sahneye davet ediyorum.
Aşağıya koysun.
Buradayız başkanım.
Başkanım bu taraftayız. Buradayız efendim. Buyurun efendim.
Ablam ne yapıyorsun? İyi vallahi, sen ne yapıyorsun? İki tane oldu.
Başkanım hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Lale gel gel. Biz de fotoğraf alalım başkanımızla gel. Başkanım şöyle siz.
Başkanım bu hünerinizi bilmiyorduk. Bunu da öğrenmiş olduk.
Kardeşim.
Ya biraz yamuk oluyor ama artık oluyor yani.
Biz fotoğrafta çekilmek istiyoruz.
Gününüz kutlu olsun. Çıkarsa tabii.
Başkanım gelebilir misiniz? Hanımlar, beyefendiler bir saniye.
Gününüz kutlu olsun.
Geliyorum. Pardon.
Aman teyzem İzmir'in en kalabalık devam.
Mis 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 mis. Volkan'ın arkadaşım var. Volkan bir konu hakkında sizle konuşmuştu galiba. Çok teşekkür ederim. Bir zamanda geleceğiz başkanım. Nasılsınız? Muhtarım nasılsınız? İyi misiniz? Hadi kolay gelsin.
Başkanım bir saniye.
Buyurun buyurun alabilirsiniz. Lavanta kokusu. Estağfurullah. Estağfurullah.
Başkanım hocamız sizinle gurur duyuyor. Burayı güzelleştirdiğiniz için çok teşekkür Çok teşekkür ederiz.
Ne demek ablam benim, ne demek?
Allah razı olsun.
Gel gel gel. Korkma, bırakmam seni.
Ay nasıl güzel.
Teşekkürler.
Kendini yapıyor, kaldırıyor.
Başkanım buradayız efendim.